Selamünaleyküm arkadaşlar. 10. gündeyiz. Aracımızı söktük. Söktükçe çürükler ortaya çıkmaya başladı. Bunlar bize de sürpriz oldu. Şöyle şu alt buraya komple 2 milim 2,5 milim sacdan kendimiz bükümünü yaptık, taktık. İç direkler kırıktı. Kaynağını yaptık. Hem içeriden hem dışarıdan. Aynı şekil kaynağını yaptık. Fitil dudakları komple kopmuştu. Parça attık, kaynağını yaptık. Cam kenarları komple çürümüştü. Hepsine saç döndük. Kaynağını yaptık. Cam kenarları aynı şekil komple çürüktü. Arka panelde bir çürük var. Onu da unutmuşuz. Yeni gördük. <laughs> Aynı şekil arka tampon bağlantı yeri, marşpiyer bağlantı yeri komple hepsine sacımızı döndük. Allah'ın izniyle aşamasına geçip üstüne fiber macunu çekeceğiz. Arkadaşlar bak, normal macun değil, fiber macunu. Araç ister istemez kaynak gördü, yandı bazı yerler. Fiber macunu çekeceğiz. Fiber macununu çektikten sonra fiber macunun üstüne bizim para vuracağız. Ondan sonra normal galvaniz macunu çekeceğiz. Aşama aşama tüm videolarını sizinle paylaşmaya çalışacağız. Herkese hayırlı günler diliyoruz. Allah'a emanet olun.